Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Brawl Stars'a yeni gelecek küçük güncellemeden bahsedeceğim. Evet.
And biggest head.
And next we have Sally Leon.
Mashing together our favorite brawlers with our favorite Brawl and Friends characters.
Gördüğünüz gibi
First, we have El Brown.
He has the
İlki El Brown, yani El Primo'nun ayı halini yapmışlar. Ayı kafasını koymuşlar. Ayı elleri falan var. Vuruşları değişmiş.
cutest and biggest head.
And next we have Sally Leon.
Ve son ikinci Sally Leon ve yani Ördek Leon. Gördüğünüz gibi böyle
Finally, we have Leonard Carl.
Which when he
ve sonunda son olarak Leonard Carl, yani kurbağa Carl. Bu arada bu skinler herkese bedava verilecek arkadaşlar. <clears throat> Hepsize tekrardan görüşmek üzere.
Attacks, he has these little expressions that are super cute.
And that was the world's tiniest update.
Gördüğünüz gibi.
Don't forget to like and subscribe, and we see each other again in December.
Evet.
For Brawlidays.
Gördüğünüz gibi bu 3 skin gelecek. Leonardo Carl, El Brown, Sally Leon. Hepinize tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.